Skeleton manus'un ikinci kemiği, yani ossa metacarpi, ön ayak tarak kemikleri. Tarak kemikleri ön ve arka ayakta öncelikle hayvanlarda asli ve tali dediğimiz primer ya da Latince sekünder dediğimiz iki kısımdan. Asli metakarpus şöyle bir metakarpusun genel özelliklerini gösterir. Tali dediğimiz, sekünder dediğimiz rudimenter olan, daha kısalmış bir metakarpusun yani tarak kemiğinin özelliklerini göstermez. Bir hayvanın parmak kemiği asli metakarpusunun varlığıyla aynı oranda bulunur. Yani bu ne demek? Şu gördüğümüz hayvan eküde bir tane asli metakarpusu gelişmiş, üç numaralı. Yan tarafta da bunların iki ile dört numaralılar tali, rudimenter olarak kalmış ve buna bağlı olarak da tek bir aşağıda parmak uzantısına eklemleşen troklea makarası oluşmuş. O yüzden buna tek parmaklı, tek tırnaklı hayvan diyoruz. Ve bunlar da yine ne ile yere basıyor? Şurada şunu şey yaparsak bakın tek parmak, tek parmağıyla parmağıyla yere basan, daha doğrusu tırnağıyla, çünkü tırnak kemiğiyle onun üzerine binen tırnakla basıyor. O yüzden tırnağıyla yere basan hayvanlara ne demiştik? Unguligrad. Çiftlik hayvanları, bizim çiftlikte gördüğümüz hayvanlar nedir bunlar? Ruminantlar, işte sığır, koyun, keçi ve eködeler, at, katır, eşek, bunlar tırnağıyla unguligrad dediğimiz hayvanlar. Şimdi şurada gördüğümüz asli metakarpusu tam olan, burada bakın hayvanımız karnivor. Şurada medialdeki biraz kaybolmuş, şurada gözüküyor. Asli metakarpusu beş tane insandaki gibi. bir, iki, üç, dört, beş. Medialden laterale doğru primum, secundum, tertium, quartum ve quintum olmak üzere beş tanedir. Buna bağlı olarak da devamında beş tane parmağımız var. Bu parmaklardan sadece birinci parmakta iki tane falanks kemiği, yani iki kemikten oluşuyor. Diğer parmaklar şurada gördüğümüz gibi insanda da aynı şekilde üç tane falanks kemiğinden oluşuyor. Bu karnivorlarda dikkat edersek yere parmaklarıyla bastıkları için bunlara da digitigrad hayvanlar diyoruz basış şekline göre. İnsan ve insan gibi basan maymun veya primatlarda ayak tabanlarıyla bastığı için, insanda ayak tabanıyla bastığı için onlara da plantigrad e, canlılar diyoruz arkadaşlar. Şimdi asli bir Metakarpus'ta kaç bölüm varmış ona bir bakalım. Birincisi üst tarafı, yani bilek kemiklerinin altında kalan. Buraya bazis diyoruz. Uzun kemik olduğu için üç kısım extremitas proximalis'in bu kısmına bazis diyoruz. Gövdesi korpus, alt kısmına da kaput diyoruz. Uzun bir kemik. Fazla bir önemli anatomik oluşum yok. Sadece dikkat ederseniz kendisinden önce gelen kemiklerle eklemleşmeye mahsus bir eklem yüzeyi var. Eklem yüzeyi facies articularis. Yine rudimenter kemiklerle de eklemleşmeye mahsus eklem yüzeyi var. Burada bir bileceğimiz, şurada medialde bir çıkıntımız var. Yine ekstensör kas çıkıntısı. Buna ne ismi veriyoruz? Tuberositas ossis metacarpalis üç diyoruz. Aslında bunun önemi nereden kaynaklanıyor? Şurada ruminantta lateral ve mediali ayırt ederken yine Equidae'de de aynı şekilde şu çıkıntı tuberositas ossis metacarpalis üç, dört yan taraftaki. Bu şekilde medial laterali, ön tarafını zaten biliyoruz. Biraz dış bükey oluyor arkadaşlar, yuvarlak. Arka taraf ise tamamen düz olarak karşımıza çıkıyor. Burada aslında karıştıracağınız ön bacak kemiği mi bu tarak kemiği, arka bacak kemiği mi olduğunu anlamamız. Bunun için de şu şekilde size göstereceğimiz çok güzel aynı hayvana ait küçültülmüş üç boyutlu yazıcıdan çıkan şu gördüğümüz kemikler bize örnek teşkil ediyor. Aynı hayvanda olduğu için biliyorsunuz ön bacak arka bacaktan daha kısa olduğu için ön bacak kemiği kısa, arka bacak uzun. Aynı hayvanda bunu karıştırmazsınız. Bir de korpusunun ortalarında ön bacağı, arka bacağı kesit yaptığımız zaman enine yuvarlak şekilde karşımıza çıkar. Ön bacakta ise ön taraf yuvarlak, arka taraf, arka yüz daha doğrusu düz bir şekilde karşımıza çıkar. Buradan anlayabiliriz. Üst eklem yüzüne yine bakarsak buradan da anlayabiliriz. Medialde ön tarafta bir büyük eklem yüzü, lateralde şurada gördüğünüz gibi ikinci küçük bir eklem yüzü. Ama e, arka tarak kemiklerinde bir, iki, üç tane arkasında da bir eklem yüzü ve ortada bir çukur olarak karşımıza çıkar. Bu da ikinci derecede farklardır. Buradan da ön ve arka bacak kemikleri olduğunu anlarsınız. Bunları anlamanız hani adli tıpta gerekir. Bazen ön bacak mıdır, arka bacak mıdır hayvanın tek bacak geldiği zaman bu ayrıntılarla anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ruminantlarda Bizim tipik olarak iki, iki tane asli metakarpusumuz var. Ve bunlar şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar üç ve dört. Şu bakın çıkıntıdan üç olduğunu bunun anlıyoruz medialde. Neydi bu çıkıntının adı? Tuberositas ossis metacarpalis üç ve dört birleşmiştir. Birleşme yerinde bakın yukarıdan aşağıya doğru bir oluk şekillenmiştir. Bu oluğa ne isim vereceğiz?